Demiştik işte bu benim son zamanlarda gündeme geldi. Hazreti Meryem'in işte iki hücre üretebilen vücut yapısında oluşu konusunda hani programlar falan yaptık bilmem ne. Adam hala kalkıp diyor ki, Mehmet Okuyan dedi ki Hazreti Meryem çift, çift cinsiyetlidir.
Çünkü onlar dil bilgisini bilmiyorlar.
Bunların yatacak yeri var mı ya? Bunların yatacak yeri var mı? Böyle bir şey dedim mi ben? Der miyim? Hazreti Meryem doğduğu zaman annesi Hazreti Hanne. Hazreti Hanne doğum yapınca inni vada'tuha unsa. Ya Rabbi bunu kız doğurdum. Erkek bekliyordu. Mabedin hizmetine verecekti. Erkek çocuk bekliyordu. Kız olunca inni vada'tuha unsa. Ya Rabbi bunu kız doğurdum. Vallahu alemu bima vada'a. Allah onun ne doğurduğunu gayet iyi bilmektedir. Ve leyse zekeru kel unsa. Ya Rabbi ben erkek bekliyordum. Bu beklediğim erkek kız gibi olmaz yani. Neticede yani erkek istiyordum, mabede adayacaktım. O ayetin şöyle bir anlamı da var. Bu sözü Meryem validemizin annesi dediyse Ya Rabbi erkek çocuklar kız gibi olmaz yani. Kız daha evdedir, erkek daha meydandadır. İşte mabede adayacaktım. Olmadı. Şimdi ne yapacağız yani? Bu bir anlamı budur. Öbür anlamı da Allahu Teala bu sözü söylemiş olabilir. Yani senin istediğin erkek benim verdiğim kız gibi olamaz. Sen kendi toplumsal baskının sonucunda belki erkek bekliyorsun ama senin beklediğin erkek benim verdiğim kız gibi olamaz. Olamaz tabi. Hazreti Meryem Kur'an'da mucize insan diye tanıtılan iki kişiden biridir. Biri Hazreti İsa, biri de Hazreti Meryem. Ayet demiş ona Allahu Teala. Onun nasıl ayet olduğunu anlamaya gayret ettik. Yemediğimiz iftira kalmadı. Hazreti Meryem iki hücre üretebilen vücuda sahipti dedik. Yani erkek hücre de üretebiliyor, kadın hücre yani testis de üretebiliyor, yumurta da üretebiliyor. Böyle vücutlar var. Bu Hazreti Meryem'in değerini düşürmez. Zaten mucize olan kadın yapısına ekstra bir mucizelik daha Cenab-ı Hakk'ın yüklediğini, ekstra bir ayeti daha onunla buluşturduğunu ispat etmeye gayret ettik. Adam diyor ki, ah Meryem validemize iftira ediyor. Sen ne anlarsın Meryem'den? Sen ne anlarsın hu zamirinden, ha zamirinden?
Gramer.
Ben insanoğlu, bilim insanları, nitekim beni arayan şu kadar insan, doktor kardeşimiz oldu. Bu muhteşem bir Kur'an mucizesidir. Eğer bu doğruysa, eğer bu dediğin gibi ifadeler varsa, bu kitap Allah'ın kitabı olmaktan başka bir şeyle tarif edilemez. Evet, öyle muhteşem bir kitaptır.
Biz onu anlatmaya çalıştık. Adamın dediklerinin haddi hesabı yok. Ahu Twitter'dan, Facebook'tan yemediğim hakaret kalmadı. Ne kadar galiz ifadeler, ne çirkin şeyler. Sen Hazreti Meryem validemizden bir defa özür dile. Sen işte haddini bilmezsin, sen işte öylesin böylesin. Ne dedik? Senin aklın bu işe yatmaz, sarmaz, bu terazi bu sikleti çekmez. Ben senden zaten anlamanı da beklemiyorum ya. Senin kuş beynin bu işlere yetişmez. Başka bir şey bu. Seninle alakası yok bunun.
Tez.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Tezde bunlar Üsküdar'a
Yazıyorsun üç saat, dört, beş sene, on sene önce yazmışım bunu. on iki sene önce. on iki sene önce yazdık. Güya bir şey yaptık. Yabancı dillerde de yayınladım onu filan. Efendim iyi de tepkiler aldım. Doğru şeyler. Ben neticede soru sordum. Dedim ki Hazreti Meryem'in vücut yapısı, çünkü Allah ayet dediyse ayet hedefi insanoğlunun bilgisine, algısına, incelemesine konu edindiği şey demektir. Onun için mesela Kur'an-ı Kerim'de mucize kelimesi geçmez. Delil ayet der ona. Ayet işaret demektir. İşaret sahibini gösteren emare demektir. Allah-u Teala'nın bir sanatını anlamaya çalıştık. Acaba böyle anlayabilir miyiz dedik. Ne var bunda? Ne küçümsemesi var? Ama anlamıyor.
Peki hocam, hocam o hani yetmişten bu yana on dört tane de kadında hep erkek doğurdu.
E o da on beş tanesi de öyle. Yani bu, bu zaten kesin. Ben onu bitkiler özelinden e, çözmeye gayret ettim. Acaba böyle bir şey olabilir mi dedim. Başka bir şey demedim. Allah-u Teala ona ve Hazreti İsa'ya ayet diyor. Allah-u Teala sadece Hazreti Meryem için embeteha nebaten hasenen. Allah onu güzel bir bitki olarak büyüttü diyor. Bitki. Onun için, sadece onun için bunu kullanıyor. Ben de dedim ki ya Hazreti Meryem bitki. Ne alakası var dedim bunun acaba? Hazreti Meryem ayet. Nedir yani bunun diğer kadınlardan bir farkı var muhtemelen dedim. Gittim Ziraat Fakültesinde bahçe bitkileri bölümündeki arkadaşlarla çalıştım. Dedim ki ya bitkilerin üreme sistemi nasıldır dedim. Bitkiler nasıl ürüyorlar? Nasıl çoğalıyor, meyve veriyor yani? Nasıl oluyor bu? Dediler ki bu iki türlüdür. İşte eşeyli üreme, eşeysiz üreme diyorlar. Bir, bir yabancı döllenme var, bir kendine döllenme var. Ne demek dedim bu? Yabancı döllenme bir bitkinin hücreleri dışarıdan o bitkinin diyelim erkek versiyonundan rüzgarla, böceklerle, işte arılarla, şunlarla, bunlarla öyle tohumlar getirilir, birbiriyle buluşturulur. Eğer uygunsalar o şey hadi meyve verir. Otlar, bu kadar otu kim dikti? Kimse dikmedi. İşte o savrulan tohumlar birbiriyle buluştu. İşte bu otlar, ağaçlar meydana geldi. Bunlar insanlar dikmedi hoş. Bu böyle oluyor. Buna yabancı döllenme diyorlar. Çoğunluk böyle. Ama bir de kendine döllenme var dediler bana. Ne o ne dedim? O da şu. Erkek ve dişi hücreler o şey bitkinin kendisinde var. Bir sallanmayla, bir hareketle o iki hücre bir müddet bir buluşurlar. Aynı bitkidedir onlar. Buna biz kendine döllenme deriz. Mesela fasulyegiller böyle döllenirler. Bir listesi var. Bayağı uzun bir liste. Bu bitkiler böyle döllenirler. Ben de onun üzerine dedim ki ya demek ki Hazreti Meryem böyle bir üreme sistemine sahip kılınmış olabilir. Bu ayette, bu okuduğum Tahrim suresi on ikinci ayette fenefehna fihi, hi erkek zamiri kullanıyor. Hu erkek zamiridir Arapçada. Ama Enbiya suresinin doksan üçüncü ayetin doksan birinci ayetinde Enbiya suresinin Hazreti Meryem için fenefehna fiha diyor. Kadın zamiri. Bir yerde hu erkek zamiri kullanıyor Hazreti Meryem için. Bir yerde ha. Bu acaba bu ne demektir dedim ya. Niye böyle kullanıyor? Bazıları diyorlar ki işte buradaki fihi yanlış yazıldı. Fiha olacaktı. İyi ki de müdahale etmediler ya. İyi ki de bu hi'yi ha diye yazmadılar ya. Allah onlara rahmet etsin. Ne sadık adamlarmış ya. Yiğitmiş be. Anlamamasına rağmen böyle yazmış. İyi ki de yazmış. Şimdi bize kalsaydı değiştirdi. Bu yanlış değil. O da yanlış, bu da. Çat, paçavraya çevirdik Allah'ın kitabını. Fihi diye yazdı. Yani biri erkek, biri zamir. Dişi zamiri. Eski alimlerimizden Elmalılı da, işte Süleyman Hoca da, e, Bayraktar Hoca da, yeni yeni meal yazanlar da bu hi ve ha zamirlerinin üreme sistemindeki erkek ve dişi hücrelere işaret olabileceğini söylüyorlardı. Ben de oradan hareketle bu bitkilerle de ilişkilendirildiği için Ali İmran suresi otuz yedinci ayette gittim çalıştım baktım ki öyle diyor. Hazreti Meryem muhtemelen böyle bir vücut yapısına sahiptir muhtemelendir. Bu bilim insanları bunu araştırsınlar. İnsanlarda böyle bir vücut yapısı olabilir mi acaba? Ben Kur'an'da bu tür anlatımların bir gün insanoğlunun keşfedebileceği birer ev ödevi olduğuna inanıyorum.
Değil mi? Hazreti Zekeriya yaşlıyken çocuk sahibi oldu. Hazreti İbrahim yaşlıyken çocuk sahibi oldu. Niye anlatıyor onu Allah-u Teala? Böyle bir sistemi, böyle bir kudreti vardır. İnsanlar bu noktada çalışsınlar diye. Keşfedebilirsen ne âlâ. Değilse keşfedeceklere bir merdiven olursun, bir basamak oluşturursun. Biz bu kadar anladık, bir başkası başka türlü daha ileri götürsün. Nitekim o programda bir tıp doçenti arkadaş bağlandı, dedi ki bu pekala mümkündür. Harikulade bir Kur'an efendim e, sıra dışı anlatımıdır vesaire. Ben bunun daha ileri aşamalara gideceğinden eminim yani. Ama bir Müslüman kardeşine bu mucizeleri inkar ediyor diye böyle çarşaf çarşaf yazılar yazıyorlar. Benim o makalemin başlığının adı da Kur'an'da Hazreti Meryem mucizesi. Bak başlığın adı bu. Ben diyor ki mucizeyi inkar ediyor. Bak ben kainatta mucize olmayan bir şey olmadığına inanıyorum. Her şey mucize ya. Ya yaratsana bir ot. Yaratsana bir damla su. Hepsi mucize ya. Mucize olmayan ne var? Keşfedebildiklerimiz var henüz. Keşfedemediklerimiz var. Ama bunlar bizim ev ödevlerimiz. Bu ev ödevlerinden biri de Hazreti Meryem. Böyle düşünülebilir mi'nin ötesinde bir şey demedi. İftira atıyorsun da yok bilmem öyle de böyle de döktürüp duruyorlar. Ama ben tabii tabii ne, ne yani
Sonra da bir şey demedim diyorlar hocam. Televizyonda seyrettim.
Geçen haberlerde yetmiş yaşında kadının çocuğu olduğunu haberlerde.
şahıs ismi önemli değil. Şah. Bunu insanoğlu bulacak. Ben size söyleyeyim. Kur'an'da bu konuda verilen bilgiler hedef ve ufuk bilgilerdir. İnsanoğlu çalışsın bu noktada Allah'ın işaret ettiği şeyleri gitsin bulsun demek.